Getiriyorum da. Uy, o top bu top mu onu bilmiyorum. Ay.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Sahip evden gittiğine göre buralar bana kaldı demektir. Şu dolabı açmanın bir yolunu bulmam lazım önce. Ya içeriden de yaş mamanın kokusu geliyor. Çok yaklaştım, çok yaklaştım. Şunu açmam lazım. Şu beyaz şeyi takmış bu da ne böyle anlamadım gitti. Sen görürsün sahip, kediyi evde bırakıp tatile gitmek ha. Ben de ceza olarak mutfağa çişimi yapacağım. Nereye yapsam?
Nanik nanik.
Tırmık delirdin yine.
Yakalasana baba.
Koşturma, terleyeceksin.
Yakalayamaz ki beni, yakalayamaz ki.
Yakalarsan fena yaparım ama.
Gel buraya bakayım sen.
Hop.
Ulan eşek sıpası.
Uf ya baba, hile yapıyorsun ama annem oynamıyordu ki. Küstüm ben. Hey millet, bir şey söyleyeceğim. Ne diyecektim ya?
Hey Allah'ım yarabbim. Ya kanala abone olun diyeceksin. Abone olun.
Ha evet, Pisi TV'ye abone olmayı unutmayın. Tamam mı?
He, oldu mu şimdi bu?